Selamlar arkadaşlar. Bugün CSGO Empire'da rulet oynayacağız. Hayatımda ilk kez rulet oynuyor olacağım. CSGO Empire bana bu şansı sunduğu için kendilerine çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz 250 dolarlık bir gerçek bakiyemiz var. Bu 250 doları 400 yapmaya çalışacağım. Eğer yapamayıp kaybedersem de 100 doların altına kesinlikle düşmeyeceğim. Withdraw kısmından bir tane item çekip kumarımı bitireceğim arkadaşlar. Eğer siz de bu sitede bedavadan hiçbir şekilde para harcamadan rulet oynamak isterseniz şurada bulunan Free 50 kısmına gelip buraya büyük harflerle FBBTV yazıp confirm diyebilirsiniz. Kendi kodumu kullanamadığım için bana bakiye gelmedi ama sizlere 50 cent gelecek. Hiçbir depozit yapmadan o 50 centinizi buralardan oynayabilirsiniz. Yine siteye hiçbir şey yatırmadan günlük buradan Free Daily'ye gelip Open diyerek günlük bedavanızı da alabiliyorsunuz. Siteye bakiye yüklemek isterseniz de deposit kısmına tıklayıp buradan CSGO, Dota, Rust veya H1Z1 itemlerinizi siteye bakiye olarak aktarabiliyorsunuz. Örneğin ben şu anahtarı mesela siteye deposit yapayım. Onaylayacağız bunu. Bizim deposit yaptığımız bu anahtar şu anda sitenin withdraw bölümüne gitti. Eğer sitedeki herhangi bir oyuncu eğer anahtar çekmek isterse bizzat bana trade yollayacak. Ben de o trade'i kabul edeceğim. Herhangi bir botla etkileşime geçmeden bizzat adama kendim vereceğim. Eğer siteden item çekmek isterseniz de withdraw bölümüne gelip buradan hiçbir botla etkileşime geçmeden kullanılabilir iteminizi çekebiliyorsunuz. Bu sürekli yenileniyor ve sürekli alınıyor. Çok kısa süre bekleyerek istediğiniz itemi buradan çekebileceksiniz. 5 dakika geçtikten sonra görmüş olduğunuz arkadaş bizim anahtarımızı aldı. Hemen trade URL'sini alıp ona yolluyoruz. Şöyle anahtarımızı seçtik. Make offer deyip telefondan onayımızı verdikten sonra siteye bakiyemiz yüklenmiş olacak. Şöyle onayımızı verdik. Siteye geri dönelim. Şöyle bir F5'i yaptık ve saniyeler içinde bakiyemiz siteye yüklenmiş bulunmakta. Buraya tıklayıp Steam isminizin sonuna CSGO Empire yazarak da bonus pota katılma hakkı kazanıyorsunuz. Daha fazla uzatmadan oynamaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle 10 dolar şuraya atacağım. 100 dolar atmayacağım. 25 de nereye atsam? Atamadık. Tamam. 10 dolarlık bir yatırımımız oldu fakat gelmedi. Uzun zamandır bu arada Empire gelmiyor. Bu yüzden buraya her zaman, hatta şimdi 15 yatırmak istiyorum. Şöyle 15 yatıracağım şuraya. 25'te buraya yatıracağım. Hadi bakalım. Lütfen bir CT gelsin ya. CT gelsin, gelsin. Tüh. Şimdiden 50 dolar <laughs> kaybettik. Galiba kaybettiğim en hızlı 50 dolarlardan bir tanesi olabilir. Yine bu gelecek. 10 dolar da buraya yatıracağım. Lütfen yüzümüzü kara çıkarma. Hadi, hadi, hadi. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim. İşte bu be. Ya var ya, 300 dolar. Bak 40 dolar kaybettik. 150 dolar kazandık. Şöyle 10 basalım abi. 5 de buraya basalım. Devam. 350 doları 450 doları görürsek eğer direkt çekip gidiyorum arkadaşlar.
Şimdi büyük mü oynasam diye düşünüyorum. Şöyle bir 40 basmak istiyorum aslında ama hangisine bassam? CT bizim gözümüzü kara çıkarmayacaktır. Hadi güzelim. Hadi güzelim. Hadi güzelim gel be. Püh! Anasını avradını. Bir 50 dolar da şuna basacağım ya. Basıyorum abi. Lütfen bir CT gelsin artık he. Yüzümüzü kara çıkardı şimdiden. Teröre basacağız artık bundan sonra da. Tamam, güzel. Yine 300 dolara çıktık. Şimdi bir 50'de teröre basıyorum abi. Şimdi terör geliyor. Paramız 350 dolar oluyor. Hadi. Hadi beyler hızlı. Seri olalım. Hadi ne olursun hadi. Hadi terör. Hadi terör. Hadi terör. İşte bu kadar. 350 dolar. Çok iyi. Çok iyi. Ne yapsam? Şöyle bir 10 basayım abi. Bakayım ne gelecek. Güvenemiyorum çünkü. Şöyle ufak ufak oynamaya başlayayım. Güzel. 20 dolar daha kazandık. 400 dolar yaptığım an bu parayı çekip gideceğim. Şöyle 45 dolar. Şuraya basalım abi. 45 dolar basalım. Hadi. Eğer CT gelirse paramızı alıp gidiyoruz. Kaçıyoruz bu siteden. Püh. Lanet olası. Şimdi arkadaşlar ben bayağı gaza geldim galiba ya. CT bizim gözümüzü kara çıkarmayacak bu sefer. Hadi ne olursun. Hadi ne olursun bir gel. Hadi. Ananı avradını 100 basıyorum abi. Allah aşkına gel. Ne olursun ya. Hadi lütfen. Yes be! İşte bu. İşte bu. 360 dolara tekrardan çıktık. Şimdi 40 basıyorum. Yok kız 40 basmayacağım. 25 basıyorum abi. Şuraya 25. Şuraya 10. Hadi. Hadi 50 dolar. Hadi. Oo, hadi hadi. İşte bu kadar. 375 dolar. 375 dolar. Ne gelir? Ne gelir? Şöyle 25 basalım. 5 de buraya basalım. 400 dolar yapıp çekelim abi. Hadi. Hadi. Oo, Ah be. 345'e geri düştük. Aslında sadece Empire oynayabilirim. 10 dolar buraya basıyorum. 20 dolar buraya basıyorum. Empire'ın gelme süresi geldi bence. Hadi bakalım. Ulan bir çıkıyoruz bir kaybediyoruz, lanet olsun ya. Şuna bir 10 dolar daha basıyorum. 50 de buraya basıyorum. Galiba biz kaybedeceğiz. <laughs> Hadi. İkisinden biri gelsin. Yine kar ediyoruz zaten. Hop hadi. Oh be, son anda abi. Harbiden son anda. Götüm var ya 3.5 attı. 10 dolar basalım şuraya. 10 dolar da buraya basalım. Şimdi ufak ufak oynuyorum çünkü uzun zamandır Empire gelmiyor. Empire dediğimde şu 14 çarpı olan yine kaybettik. Buraya 10 dolar basmaya devam edeceğim. Şöyle 10 dolar, 10 dolar, 10 dolar yatırıyorum abi. Daha fazlası yok. Hadi hadi hadi. Tamam. Tamam. Ne zarar ne kar. 10 dolar yine atıyorum. 30 dolar da şunu atıyorum. Hadi güzel kardeşim. Haydi güzel kardeşim. 140 dolar gelirse 400'ü geçiyoruz. Hadi. Hop mis. Mis. 355 oldu. Ya bir çılgınlık yapıp 45 dolar mı atsam ya? Bir çılgınlık yapıp 45 doları atıyorum şuraya. Şuna da 10 dolar atıyorum. 390 dolar olursa direkt kaçıyorum abi. Direkt kaçıyorum. Asla kumarı devam ettirmemek lazım ama işte gelmiyor. Yine gelmiyor. Maalesef gelmiyor. Şuna devam. Şuna bir 20 basacağım. 30 dolar yatırdık. Eğer Empire gelirse 140 alıp kaçıyoruz. Bayağı CT geldi arda arda. İnşallah bir şey gelir, terör. Oh sonunda. 20 attık, 40 aldık. 10 atmaya devam ediyorum. Ananı satayım, 20 attım yanlışlıkla ya. Ya 20 attım yanlışlıkla ya. Of. 20 attım yanlışlıkla. Lanet olsun. Tamam. Şu an fitledi bizi. Allah'a şükür fitledi. Lan en son yazdığımız kalıyormuş şurada. Harbiden çok sıkıntı. Hemen geri dönelim. Bu arada kaybetmişiz. Çok uzun zamandır gelmiyor. Şöyle bir de 52 dolar şuraya basalım. Bakiyemiz yeterince düştü. Hadi gülüm.
Oo. Kaç para oldu? 342. Ya şu an tutturabilsem gideceğim ama tutturamıyorum. Son bir 50 dolar yatırayım mı? Şöyle 10 dolarımızı yine biz buraya atalım abi. 30 da şuraya atalım. Hadi bakalım. En azından bir Empire gelse güzel olacak da. Lan azıcık daha git ya. Çok uzun zamandır Empire gelmiyor bu arada. 15 atasım var. 15 atasım var. Sadece Empire'a 15 dolar atıyorum an itibariyle. Çünkü gerçekten uzun zamandır gelmiyor. Ah ananı avradını ya. 15 dolar atmaya devam ediyorum. Hiçbir şey oynamayacağım. Sadece Empire oynayacağım. Adamın biri 40 dolar attı lan. Asla gelmez. <laughs> 14 katı kaç, 14 katı kaç ediyor ya? Dur lan, dur lan, dur lan. Lanet olası ya. Şu an 15 dolar. Abicim. 72 dolar şuraya atıyorum. 10 dolar şuraya. Yalvarırım gelsin. Hadi City. Hadi City lan. Ne olursun. Hayır. Allah kahretsin. Çok fena düştük. Çok fena düştük. 10 dolar şuraya atıyorum. 80 dolar buraya. Ya Herro ya Merru beyler. Ya Herro ya Merru. Vallahi adam 300 dolar attı bakın. Potu yükseltiyorsun gelmiyor ya. Neyse geldi tamam. 260 dolara geri çıktık. Artık korkmaya başladım açıkçası. 250 doların altına düşmemeye çalışacağım. Şöyle yine Empire'a atayım. 25'te şuraya atayım. 300'e geri çıkabilirsem yine çekip kumarı bitireceğim abi. Hop şöyle. Güzel, 50 dolar daha geldi. 275 dolarımız var. 15 yatırıyorum şuraya yine. En son bir tane daha 10 dolar yatırıp 250 doları çekip gideceğim. All in one yapsam mı lan? All in one yapsam mı beyler? Yapsam mı? Oğlum acaba yapsam mı lan all in one? Vallahi <clears throat> şu an sadece tek düşündüğüm all in one yapsam mı yapmasam mı?
Bu arada gelmek bilmedi ya. Bir 50 dolar atayım şuraya. Bir 10 da şuraya atayım yine. <clears throat> Muhtemelen ben all in one yapacağım abi. Gerçekten all in one yapacağım. 50 dolarımız geldi. 290 oldu. <clears throat> 15 atalım şuraya. Artık bir gelsin ya. Çok uzun zamandır Empire gelmiyor. Lütfen gelsin artık. Hadi. Gel abi. Ama artık be. 10 atmaya devam ediyoruz. 10 buraya. 50 buraya abi. 65 buraya. Hadi. Hadi gel artık. Bir tane Empire tutturmak istiyorum ya. Bir tane Empire tutturmak istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. En azından terör gelsin. Hadi hadi biraz daha git. Anlatayım be. 100 dolar CT'ye basıyorum. 10 dolar buraya basıyorum. <clears throat> Paramızı kaybetmiş olduk. Eğer gelirse çekiyorum gidiyorum. Arkadaşlar asla devam etmeyin. Asla. Şöyle 10 dolar atmaya devam ediyoruz. 20 de buraya atalım. Kaybedene kadar devam. Oh, son 60 kaldı. 23 kez 20 atacağım buraya. Gelirse gelir, gelmezse gelmesin. <clears throat> Hadi bakalım. Gelmedi. Bir kez daha 20 atıyorum. <clears throat> En son 10'unu da atabilirim. Ve geriye son bakiyemiz kalıyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
250 dolarımız hiç oldu arkadaşlar. Unlost taktiği yapsaydım keşke. 390'a çıktığında keşke bıraksaydım. Ama keşke yok çünkü hani bu bir kumar aslında, o yüzden pek üzülmedim kumar olduğu için. Kasa açma olsaydı çok üzülürdüm ama kumarda kaybettiğimiz için üzülmedim. Ben bu videoyu kaybettiğim halde yine yükleyeceğim. Zaten menajerle o şekilde anlaşmıştık. <clears throat> Site böyle bir site arkadaşlar. Siz de buraya bir şeyler yatırıp oynayabilirsiniz isterseniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Tek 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 tek.